Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Bu videomuzda yine kısa ama çok önemli olduğunu düşündüğüm bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar malum havalar çok ısındı. Yani ya artık yaz geldi diyebiliriz. Havaların ısınmasıyla birlikte klima kullanımı da tabii ki arttı. Arabalarımızda, otomobillerimizde artık klimalarımızı açmak durumundayız. Çünkü çok sıcak. Şimdi klima kullanımı ile ilgili önemli olduğunu düşündüğüm bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Videomuzu beğenirseniz arkadaşlar destek olmak adına video işinize yararsa, faydalı bulursanız kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, klima ile ilgili malum internette çok sayıda video var. İşte aracınıza bindiğiniz zaman önce camlarınızı açın, klimayı çalıştırmayın vesaire. Bunlardan bahsetmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar klima açarken eğer uzun yoldaysanız, yani yolda yüksek devirde ilerliyorsanız, yani 3000 devir ve üzeri gibi örnek veriyorum. Bu hızlarda, yani yüksek süratte ve yüksek devirde, asıl önemli olan devir tabii ki, yüksek devirde 3000 deviri üzeri ilerliyorsanız eğer klimanızı devreye almayın, açmayın. Neden? Çünkü klima malum motordan güç alarak çalışıyor. Klima kompresörü crank milinden, yani motordan güç alarak çalışıyor. Şimdi siz eğer örnek veriyorum 3000 devir ve üzerinde ilerlerken yolda işte 120 ile ilerlediğinizi varsayıyorum. Klimanızı açarsanız klima kompresörü aniden çok yüksek devirde çalışmaya başlayacaktır. Aniden çok yüksek devirde çalışmaya başlarsa ve bir de şu var. Eğer siz kış boyunca klimanızı hiç kullanmadıysanız birden klima, yani aylarca çalışmayan klima birden çok yüksek devirlerde çalışmaya başlarsa klima kompresörünüz ciddi zarar görebilir. Hatta klima kompresörünüz tamamen bozulabilir. Yani klima kompresörü de malum biliyorsunuz çok pahalı bir parça. Yani işçiliği vesaire beraber hesapladığınız zaman çok yüksek miktarlarda bir meblağ tutabilir arkadaşlar. Peki ne yapacaksınız? Yani yolda ilerlerken tabii ki duracak haliniz yok. Yani otoyolda, otobanda ilerlerken durmanız gerekmez. Vitesinizi debriyaja basarak boşa alabilirsiniz veya ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sadece debriyaja basıyorum. Araç viteste olabilir. Debriyaja sonuna kadar basın. Motor devri rölanti devrine düşsün. Klimanızı rölanti devrindeyken açın. Klimanızı açtıktan sonra da debriyajı, yani debriyaja bastınız, rölanti devrine düştü, klimanızı açtınız. Klimanızı açtıktan sonra da debriyajı hemen birden bırakmayın. Debriyajı yavaş yavaş bırakın ki motor devri kademeli olarak yükselsin. Yani yavaş yavaş devir yükselsin. Kompresör, klima kompresörü Aniden çok yüksek devirde devreye girmesin. Yavaş yavaş devreye girsin. Bu sayede klima kompresörünüzü de korumuş olursunuz arkadaşlar. Yani zaten yola çıkmadan önce eğer klimanızı açtıysanız buna gerek yok. Benim dediğim yani yola çıktınız, klimanız kapalı. Yolda ilerlerken yüksek devirdeyseniz klimanızı açmayın. Vitesinizi boşa almadan ya da debriyaja basmadan klimanızı açmayın arkadaşlar. Ben yıllardır böyle yapıyorum. Yani eğer yolda açacak olursam debriyaja basıyorum. Rölanti devrine düşürüyorum. Klimamı bu şekilde açıyorum. Diyebilirsiniz ki peki bu senin hiç başına geldi mi veya bir tanıdığının başına geldi mi? Evet, benim başıma gelmedi ama kardeşimin başına geldi arkadaşlar. Hemen videoyu kapatmadan örnek vererek kapatayım. 2006 model Seat Leon araç 120 ile giderken klimasını açıyor. Tabii garip sesler geliyor o anda motordan. Klima çalışmıyor tabii ki. Soğuk üflemiyor. Her neyse yakın bir yerleşim yerinde hemen bir ustaya gidiyor, sanayiye gidiyor, ustaya gidiyor. Bakıyorlar, kompresör maalesef sizlere ömür gitmiş. Yani o zaman için işte klima kompresörü vesaire, kasnak falan işte bayağı bir meblağ tutmuştu sanıyorum. Yani bu olabilir arkadaşlar. Bu her zaman olacak diye bir şey yok. Yani her zaman olabilir diye bir şey yok. Ama tedbir amaçlı, ben size tedbir amaçlı bu bilgiyi paylaşmak istedim. Tabii ki araç sizin. Yani siz araç sizin, nasıl isterseniz öyle davranabilirsiniz ama ben sizlere bilgi amaçlı, tedbir amaçlı kısa bir bilgi paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu şekilde kısa bilgilendirici videolarımızın devamı gelecek inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.